İstanbul Arnavutköy'de kırmızı ışığın yandığını gören sürücü gaza bastı. Yolun karşısına geçmeye çalışan bisikletli çocuklar ölümden döndü. İşte herkesin yüreğini ağzına getiren o anlar.
Direksiyonu kırdı, çocukları sıyırıp gaza bastı. Işık ihlali yapan sürücü az kalsın faciaya neden olacaktı. Yürekleri ağza getiren olay İstanbul Arnavutköy'de yaşandı. Kırmızı ışığın yandığını gören kural tanımazlardan önce biri, saniyeler sonra da diğeri gaza bastı. Üstelik tam karşısında yolun karşısına geçmeye çalışan iki bisikletli vardı. Şans eseri kimseye bir şey olmadı. Olası facia çocukların dikkati sayesinde ucuz atlatıldı. Görüntüler sosyal medyada hızla yayıldı. Polis kural tanımaz sürücüyü gözaltına aldı. Tehlikeli şerit değiştirmek, kırmızı ışıkta geçmek ve saygısızca araç kullanmaktan para cezası kesildi. Sürücü hakkında soruşturma başlatıldı.